Kediler nasıl bekliyor ha?
Bak gör nasıl bekliyor.
Vay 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 vay. Dördü birden.
Kendin gör işte.
Oo. Vay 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 vay. Dadandılar burada. Ama içeri girmek yok. Sadece mama. Sadece mama. Sadece mama vereceğim. İçeri girmek yok. Oldu mu? İçeride doğurmak yok. Zaten doğurmuşsun doğuracağını. Doğurmuşsun doğuracağını. Ah. Bu da var. Bak görmedi, bak öbür kedi. Bak bak. Hadi. Bu kadar yedi. Al şimdi sen de ye. Bravo. Pasmatyan al ye. Rusça çalışalım yani şimdi bunda. Koşke al ye. Yine de açık al ye. Al ye orada ye. Onu. Onu. Götüren yiyor. Götüren yiyor. Hoppa. Götüren yiyor. Bravo. Ders öncesi. Götüren yiyor. İyi önceden de. Götüren yiyor. Ah. Al bunu da. Götüren yiyor.
Al götür. Al. Önünde bak. Ah. Güzel yiyor. Ah. Bak burada burada. Bak görmedim. Al bunu. Bu ne? Bak orada bak önünde. Görmüyorlar bak hem. Görmüyorum. Hop. Hop gitti. Hop yediler. Ha gitti. Şimdi kuşlara vereceğim. Anladın mı? Kuşlara vereceğim. Ondan sonra tekrar size veririm. Anladın mı? Esas olay kuşlar. Kuşlardan önce haracını aldım. Şimdi kuşları besleyeyim. Merdiveni çekeyim. Ondan sonra tekrar veririm, oldu mu? Böyle. Pazartesi, Ekim. Pasmatvel. Evet. Buradaki spor salonunu da halledeceğiz onu da. Tamir edeceğiz. Hepsini yapacağız. Hepsini yapacağız. Hepsini. Bravo. Bravo.